Türkiye'nin sağlık sektörüne liderlik eden fabrikamızdan herkese merhaba. Üretimde yüksek kalite standartları, yenilikçi teknolojiler ve detaylara odaklanmayla tanınıyoruz. Son teknoloji cihazlarımızla insan sağlığı için güvenilir çözümler üretiyoruz. Ürünlerimiz geniş lojistik ağımız sayesinde tüm Türkiye'ye güvenle ulaştırılıyor. Sağlık ve güvenin buluşma noktası. Bizimle geleceğe güvenle bakın. TAWALU Pharma, sağlığı önceliklendiren ve geleceğin kalitesini yaratan bir ortaklık. Sağlık ve güvenin buluşma noktası. Bizimle geleceğe güvenle bakın.